Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı FX ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü olan 25 Mart Pazartesi günü Türkiye saatiyle 17'de ABD tarafından Şubat ayı yeni konut satışları verisi açıklanacaktır. 26 Mart Salı gününe geldiğimizde ise veri trafiği Almanya tarafından Türkiye saatiyle 10'da açıklanacak olan Nisan ayı Almanya Tüketici Güven Endeksi ile başlayacaktır. Türkiye saatiyle 15.30'a geldiğimizde ise ABD tarafından Şubat ayı dayanaklı mal siparişleri, Türkiye saatiyle 16'da Ocak ayı S&P Konut Fiyat Endeksi mevsimlikten arındırılmış endeks açıklanacaktır. Türkiye saatiyle 17'de ABD tarafından Mart ayı tüketici güven verisi açıklanacaktır. 27 Mart Çarşamba günü veri trafiği Türkiye saatiyle 13'te Euro bölgesi tarafından açıklanacak olan Mart ayı işletme ve tüketici anketi verisi ve tüketici güveni ile başlayacaktır. Hemen ardından Euro bölgesinden Türkiye saatiyle 13.30'da sanayi güveni verisi açıklanacaktır. 28 Mart Perşembe günü veri trafiği Almanya tarafından Türkiye saatiyle 10'da Şubat ayı Almanya perakende satışlar verisi, hemen akabinde Türkiye saatiyle 11.55'te Mart ayı Almanya işsizlik oranı değişimi verisi açıklanacaktır. Günün devam verisi olarak 15.30'da 4. çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi, Türkiye saatiyle 16.45'te Mart ayı Chicago satın alma müdürleri endeksi ve son önemli veri olarak Türkiye saatiyle 17'de Mart ayı enflasyon beklentisi ABD tarafından açıklanacaktır. Haftanın son işlem günü ve ayın son iş gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 15.30'da ABD tarafından Şubat ayı çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat listesi, Şubat ayı kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi verisi ve son olarak Şubat ayı kişisel gider verisi açıklanacaktır. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.